Merhabalar.
Merhaba. Eee,
Deprem bölgesine gitmişsiniz. Oradaki e, gördüklerinizi, oradaki yaşamla ilgili bilgi verir misiniz?
ben beş yıldır AFAD gönüllüsüyüm. Öncelikle şöyle söyleyeyim. Ayşe İkinci Artvin Şavşatlıyım.
Evet.
Giresun Üniversitesi S B Meslek Yüksekokulu'nda, Giresun, e, S B Meslek Yüksekokulu'nda İtfaiye Programı Mülkiyet Koruma bölümünde okumaktayım.
Evet.
Ee, biz ilk önce deprem haberini aldığımızda Malatya'ya arama kurtarma çalışmalarını yapmak üzere otuz beş kişilik bir ekiple çıkış yaptık.
Evet.
Orada, e, gittiğimizde zaten saat on iki, on iki bir gibiydi. Ee, oradaki vatandaşlarımıza yardım yapmak amaçlı gittik. Enkazdaki kişilere, e, kişileri çıkarmak amaçlı gittik. E, gittiğimizde, e, yani oradaki ortamı yani burada kelimelerimle ifade edemem. E, yetmez yani öyle söyleyeyim ben sizlere.
Evet.
Her yerde bir enkaz, her yerde bir ekskavatör, her yerde bir çalışan ekipler var. İtfaiye olsun, JAK olsun, HOPAK olsun. E, her yerde bir şeyler var yani. Arama kurtarma çalışmaları yapılıyor.
Evet.
E, biz de gittik. Kendimize bir enkaz belirledik. Hani burada çalışalım, burada daha iyi çalışırız, yardımcı oluruz diye. Başladık. Arama kurtarma çalışmalarımızı yaptık. Ee, yeri geldi bir canlı bir ses, nefes olduk. Onlar bize ses oldular. Biz onlara nefes olduk. Ee, çıkardık. Yeri geldi hani üzücü haberleri de aldık. Ee, onun dışında oradan Kahramanmaraş'a geçtik. Kahramanmaraş'ta yine, e, ana çadırlarda bulunan, gelen, tırlardan gelen yardımları, e, ekip hal-, halinde, beş kişilik ekip halinde yardım olan çadırlara dağıttık. İhtiyaç listeleri ayarladık.
Evet.
Oradaki çadırlarımıza yardımları ulaştırdık ve köylere yardımları ulaştırdık. Çünkü herkes hani şehirlerdekilere yoğunlaşmıştı. Köylere gerçekten gidiş yoktu, ulaşım yoktu, yollar sıkıntıydı, araba sıkıntıydı. Zaten birçok şey enkaz altında kalmış. Zaten herkes kendi acısının derdinde.
Evet.
Ee, biz bunları da düşünerekten yardımları köylere falan ulaştırdık. Ondan sonra Hatay'a geçiş yaptık oradan. Hatay Antakya'ya. Gerçekten, e, Hatay Antakya'da evet
Arkadaşlar birlikte miydiniz?
Evet, birlikteydik.
arkadaşımla birlikteydik.
Hatay Matay şu arkadaştan e, dinlesek biraz da.
Olur.
Olur mu?
Arkadaşım anlatsın
Buyurun.
Aa, Hatay'da yani ben Hatay için şunu söyleyebilirim.
Hatay'da biraz. Tabii ki de.
Hani böyle sosyal medyadan baktığımız zaman hani bir yerde abartıymış gibi görünüyor.
Hı hı.
Hani sanki çok fazla abartıyorlarmış gibi görünüyor ama gidip orada baktığınız zaman hani gerçekten Hatay diye bir yer kalmamış denilebilir. Su yok en başta, elektrik yok. Tek bir sokak vardı böyle sokak lambalarının çalıştığı ve biz araba kendi aracımızla hani Allah'a emanet bir şekilde gidiyorduk resmen. Çünkü hiçbir şekilde bir aydınlanma yok. Yolda cesetler falan vardı mesela. Bunları gördüm ve bu e, benim psikolojimi çok fazla olumsuz etkiledi.
Çok değişik olaylar da yaşandı oralarda yine aynı bölgelerde. Böyle, hani, o kadar çok ceset çıkardığımız bir dönemimiz oldu ki mesela artık enkazın altından küçük bir ses geldiğinde ben enkazın üzerine oturup ağlamaya başlıyordum. Hani, mutlu oluyordum çünkü içeride canlı biri var diye.
Evet.
Bu gerçekten böyle psikolojik olarak bize çok büyük bir kayıp yaşandırdı ama ben daha çok yaşadıklarımdan çok şuraya değinmek istiyorum ben. Aaa, o bölgeye, hani, yardım götürülüyor gerçekten. Eee, ihtiyaç sahiplerine yardım konusunda çok duyarlı bir milletiz biz ama bunların daha koordineli bir şekilde gitmesi gerekiyor. Ben en başta buna değinmem gerekiyor şu an çünkü.
Evet.
Eee, tırlar gidiyor, yardımlar gidiyor.
Daha hazırlıklı, daha donanımlı.
Evet, kesinlikle daha hazırlıklı, daha donanımlı bir şekilde gidilmesi gerekiyor.
Artvin güzelliğini takdim eyleyeyim, insanları takdire layıktır söyleyeyim.
Çünkü o yardıma giden tırlar çok koordinasyonsuzluk nedeniyle sağda solda bırakıp eşyaları gidiyorlar. İhtiyaç sahipleri köylerde oluyor, ihtiyaç sahipleri kasabalarda oluyor ve maalesef tırlar sadece şehire gidebiliyor.
Başta
Şehir merkezlerine gidebiliyorlar, toplama bölgelerine gidebiliyorlar.
Evet.
Bu, hani, yeteri kadar yardım toplandı ama yeteri kadar ulaşılmadı, yeteri kadar aileye gidilmedi. Ben buradaki bu sorundan şikayetçiyim.
Evet.
Yani bunun çözülmesi gerekiyor aslında deprem bölgesinde.
Hı hı.
Çünkü bizim halkımız çok duyarlı bir halk. Gerçekten duyarlı bir milletiz ve yardım depremin ilk saatlerinden itibaren toplanmaya başlamıştı zaten.
Artvin güzelliğini takdim eyleyeyim, insanları takdire layıktır söyleyeyim.
Evet.
Bu şiiri hemen gazetelere yollayayım, Artvin bir güneş ışığıdır söyleyeyim.
Fakat ne yazık ki yeteri kadar ulaşılmadı, yani ben bunu söyleyebilirim. Ben orada kendi, eee, bulduğum imkânlarla mesela yoldan araç çeviriyorduk.
Gelen amir Artvin'de çok duruyor, bütün Türkiye bu yaşayışa gülüyor.
Yoldan çevirdiğimiz araçlarla ana depodan topladığımız eşyaları köylere ulaştırmaya çalışıyorduk. Hani, bir yere kadar artık bu da.
Gelen amir bu güzelliğe uyuyor, sevgiyi bu
İnsanlar yorulmuştu bizden artık araba durduruyoruz sürekli falan diye.
Evet.
Bu tarz şeyler yaşadık.
yürekte çok duruyor.
Yani ben burada bunu söyleyebilirim sanırım.
Artvin bazı sorunları oluyor, gelen
Peki deprem bölgesine gittiniz.
Evet.
amir gelip eksikleri görüyor.
Orayı yaşadınız. Ee, şu an
Gidip kazalara ihtiyaçlarını
yani üzüntünüzü
Psikolojik olarak çok
soruyor, en
anlıyorum.
yorgunum. Yani şahsen bunu
Hala o
güzelliği bu
söyleyebilirim.
psikolojidesiniz.
yürekte buluyor.
Unutmak istiyorum bir yerden, bir yerden de, hani, böyle çok ağır geldiği için unutmak istiyorum.
Nuri bu şiiri yazıp gazeteye veriyor.
Bir yandan da ben bunu unutursam na nasıl sahip çıkacak insanlar diye vicdan yapıyorum bir yandan da.
Sayın Valimiz takdire şayan ediyor. Şavşat
Evet.
Uyku düzenimiz de gerçekten bozuldu.
kazası valimizden yardım umuyor.
Eee, ve, hani, siyasi boyutunu söylemek istemiyorum ama siyasetle alakalı da canımızı yakan çok fazla olay yaşandı.
Gelip huzur evinin güzelliğini görüyor.
Onlara hiç bahsetmek istemiyorum
Evet.
Aynen öyle.
şu anda. Eee, bu yüzden, hani, kendimi iyi bulmuyorum asla deprem konusu olunca.
Dedi ki arkadaşım
Unutmaya çalışıyorum, bir yandan da vicdan yapıyorum. Bunu söyleyebilirim.
Şimdi deprem bölgesinde olup bitenleri gördünüz.
Sonrasında
Çok güzel anlattınız. Anlıyorum duygularınızı. Hala o psikolojidesiniz.
Evet.
Orayı gördünüz, geldiniz.
Evet.
Şimdi Artvin'deyiz. Ee, bugünün, bugünün projesini anlatır mısınız?
Aynen. Eee, bugün buraya, eee, geldik yaşlılarımızı ziyaret etmek için.
Evet.
Yaşlılar Haftası'na, Yaşlılara Saygı Haftası'ndan dolayı, eee, geldik. Eee, ufak çaplı hediyeler aldık, karanfil aldık, eee, pasta kestik burada yaşlıları mutlu etmek için.
Hı. Evet. Ne kadar güzel ama manevi değeri çok yüksek. Yani ben izlerken E, gözlerim e, yaşardı diyebilirim.
Evet. Kesinlikle öyle.
Tüylerim diken diken oldu. Yani sizler böyle güzel etkinlik yapabiliyorsanız, e, imkan sağlansa kim bilir neler yapacaksınız.
Burada ben
Aynen.
Tabii kesinlikle, yani çok fazla projemiz var aslında ama,
<chuckles> Birçok şey yaparız tabii ki de.
Evet.
eee, bunların birçoğu hani yapılmayı bekleyen projeler. Hani ben burada şunu da söylemek istiyorum. Hani gerçekten, eee, tüketim çılgınlığı falan dedikleri zaman böyle akla Sevgililer Günü geliyor, Anneler Günü geliyor.
Evet.
Böyle, eee, tuhaf tuhaf kutlamalar. Hani annen senin annen zaten, onu her gün görebilirsin. Onun her zaman, eee, gününü kutlayabilirsin ve bir gün Anneler Günü'nü hatırlamakla annene olan sevgini belli etmiş olmazsın. Ya da Sevgililer Günü yine aynı şekilde bir gün onu hatırlamakla onu sevdiğini belli etmiş olmazsın. Bunlar her daim olması gereken şeyler.
Evet.
Şimdi biz on sekiz yirmi dört Mart haftası Yaşlılara Saygı Haftası çerçevesinde böyle bir etkinlik düzenledik. Çünkü bu konuda duyarlı insan sayısı çok az. Hani geleceğimiz yer sonuçta bizim de, yani hepimizin uğrak noktası.
Evet.
Az önce de ben bunu belirtmiştim. Ee, farklı cam kırıklarıyla süslenmiş aynı yolda yürüyoruz hepimiz aslında. Ve bir gün dönüp dolaşıp geleceğimiz yerler. Ee, bu yüzden de daha duyarlı olmamız gerektiğini düşünüyorum. Hani ben tek başıma belki bir şey yapamazdım.
Evet.
Arkadaşım tek başına bir şey yapamazdı. Ama biz üçümüz birleştik ve böyle bir etkinlik ortaya çıkardık. Daha fazla kişi olsak ve daha fazla kaynak bulsak eminim çok daha fazla şey yapabilirdik diye düşünüyorum ben. Bu yüzden halkı daha çok duyarlı olmaya davet ediyorum.
Daha ne yapacaksınız yani? Bu iyiydi işte.
Aynen. Halkı daha çok, özellikle gençleri daha çok duyarlı olmaya davet ediyoruz. Çünkü, eee, herkes hani ya bilmem kafeye gideyim, oturayım, bilmem şurada gezeyim, burada yapayım, bunu yapayım. Yani böyle olmaz. Böyle olmaz. Bir şeyleri yapmak istiyorsak, kafamızda bir şeyler varsa boş konuşaraktan olmaz. Bir adım atmamız gerekiyor ki karşı taraf da bize bir adım atsın. Biz buraya geldik, biz mutlu olduk. Umarım yaşlılarımız da mutlu olmuştur. Biz bir adım attık, geldik, mutluyuz.
Evet.
Umarım yaşlılarımız da mutlu olmuştur.
Evet, gerçekten onların, onların gönlünde bir taht kurabildiysek eğer ne mutlu bize. Çünkü biz buradaki herkesi çok sevdik.
Evet.
Umarım onlar da bizi sevmiştir.
Bu kadar.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tebrik ediyorum sizi.